Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte hızlı kedi açıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun olayını anlatayım. Tabağa koyuyorsunuz, meyve koyuyorsunuz. Kaç tane çıkarsa ondan sonra böyle fırlatıyor.
Evet, tabakla fırlatıyormuş. Şimdi kedimizi açacağız arkadaşlar.
Evet.
Hınzır kedi kutu açılışı yapıyoruz.
Hızlı kedi.
Evet, hınzır kedi.
Evet arkadaşlar, açıyorum ben.
Evet. Çıkart bakalım kızım. Nasıl bir şey bizi bekliyor acaba?
Evet. Nasıl bir şey belli değil.
Nasıl bir oyunmuş bakalım. Ben bunu daha önce hiçbir yerde görmedim arkadaşlar.
Evet, hızlı kedi.
Evet. Bakalım nasıl bir şey olduğunu. Çöpünü ver kızım.
Açıldı. Uy, hala uçuyor ya.
Açalım bakalım nasıl bir şey.
Çıktı. Açalım. Ben açabilirim. Bakın. Açtım.
Çıkart bakalım kızım parçalarını.
Şöyle bir şey çıktı.
Şöyle tabaklar var arkadaşlar. Şöyle içinde meyveler falan var arkadaşlar. Sebzeler falan var. Plastik bunlar arkadaşlar. Bir de kedimiz çıktı arkadaşlar.
Evet.
Bir de kitapçığı çıktı.
Anne kuyruğu nerede?
Kuyruğu bir şeyin içindedir. Heh, şunun içinde. Şurada da kuyruk var arkadaşlar. Bunu da çıkaralım, kedimize takacağız.
Evet, kuyruk var, ben açayım. Evet.
Burada da kitapçığı var. Şöyle gösterelim kitapçığımızı. Bu kedi çok hınzırmış.
Evet, çok kedi kızdırıyor.
Evet, şimdi kuyruğunu takacağız. Ondan sonra eline tabağını vereceğiz arkadaşlar. Oyunu da bir okuruz nasıl olduğunu, nasıl oynandığını.
Şöyle açalım.
Şimdi içindekiler diyor bir adet hınzır kedi, bir tepsi, 20 sebze diyor. Bir çark ve kullanma kılavuzu diyor. Oyunun amacı elindeki tüm sebzeleri hınzır kedinin tepsisine yerleştirmek diyor. Kuyruğu yerine takıyormuşuz. Sonra tepsiyi eline veriyormuşuz. Sonra hınzır kediyi masanın ortasına yerleştiriyormuşuz. Çarkını çeviriyormuşuz. Çarkta kaç sebze çıkarsa o kadar sebze kedinin tabağına koyuyormuşuz arkadaşlar. Sonra hangi kişideyken tepsi fırlarsa o kaybediyormuş arkadaşlar. Kedinin de başını itecekmişiz. İleriye itiyormuşuz oyuna başlamadan önce. Sonra oyuna başlıyormuşuz. Elindeki tüm sebzeleri tepsiye yerleştiren ilk oyuncu kazanırmış arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şöyle kızıyor.
Evet, kaşları da hareket ediyor arkadaşlar bunun.
Kızıyor. Ben kuyruğunu taktım arkadaşlar.
Tamam, şimdi tepsisini de takalım.
Şöyle. Tepsisine takalım. Tepsisi burada.
Evet, şimdi kedimiz hazır arkadaşlar. Kafasını da öne ittik.
Evet.
Şimdi tabağımızı verdik eline. Meyvelerimizi çıkaralım. Orada da bir çarkımız var.
Aa, bu değil mi?
Bunlar da gördüğünüz gibi meyvelerimiz. Meyve ve sebzelerimiz. Genelde de sebze var galiba.
Hı?
Şimdi Mina ile bir başlıyoruz arkadaşlar.
Aa, bir çıktı, bir bir.
Bir tane sebze koyuyorsun.
Şu mısır aldım.
Tamam, koy bakalım. Şimdi ben de çeviriyorum arkadaşlar şöyle.
Sen de oynasın. Aa, bir.
Bana da bir geldi. Ben de şöyle bir tane koyayım. Çevir bakalım kızım.
Çevireyim.
Gene bir geldi. Bir tane koy. Çok bastırmadan. Fırlar çünkü. Ben de çeviriyorum. Bana hediye geldi. Sana bir tane veriyorum. Bir daha çevirsen. Sen çeviriyorsun. Bir geldi Mina'ya. Mina koydu. Şimdi ben çeviriyorum. Bana iki geldi. Aman Allah'ım, iki tane koyacağım. Şöyle bir. İki. Ay, fırladı. <laughs>
<laughs>
Kaybettim ben. Mina kazandı.
Evet.
Ben kaybettim. Kedi bende tabağı fırlattı arkadaşlar.
Bir yapalım.
Hınzır kedi, niye ben de fırlatıyorsun ya? Aşk olsun sana ya. Ay, bunun dişi de mi var?
Bir gel.
Tek dişi var arkadaşlar. Bir tanecik dişi var ağzında. Hazırladık kedimizi.
Hadi bakalım çevirelim.
Çevir bakalım Minacığım.
3, 1.
Bir geldi Mina'ya.
Bir tane koyuyorum.
Evet. Şimdi ben çeviriyorum. Bana yine hediye geldi. Mina'ya veriyorum.
Ben mısır istiyordum ama.
Tamam, mısır al. Koy bakalım.
Şöyle koyayım.
Tamam. Sen çevir yine.
Yine
Bir diyelim. Bir de daha çok duruyor.
evet, bir.
Evet. Bir de bir tane daha koyuyor Mina. Şimdi sıra bende. Ben çevirdim. Bana da bir geldi. Hep de bir geliyor bize ya. Bir tane de ben koydum arkadaşlar. Mina'ya hediye geldi. Bana verecek şimdi. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Fırlamadı. Yaşasın.
Bir.
Tamam. Mina'ya da bir geldi. Koy bakalım. <laughs> Mina da fırladı bu sefer.
Hadi. Evet, bir daha oynayalım.
Evet.
Hadi bir daha oynayalım.
Evet. Hadi son bir kere daha oynayalım. Ondan sonra bitirelim. Şimdi çevir bakalım Minacığım. Başlıyoruz.
Çevireyim.
Üçüncü turumuz. 1-1'iz şu an.
Ben de şimdi çeviriyorum. Bir geldi. Bir tane de şöyle ben koydum. Çevir. Tamam, bir geldi.
Bir.
Evet. Şimdi ben de çeviriyorum.
Bayağı bir hırladı.
Bana da bir geldi. Vallahi var ya, fırlattı fırlatacak yani.
Bir. Bekleyin bir daha yapayım. Bir.
Evet, yine bir geldi Mina'ya. Fırlayacak galiba Mina bu. Koy bakalım. <laughs> Evet. <laughs> Fırladı.
Son bir tur daha oynayalım. Gerçekten. Son bir tane daha oynayalım.
Evet, fırladı arkadaşlar. Yine fırlattı.
Ağzı geldi. Ağzı yedi.
Ağzına gelmiş.
Yedi.
Evet.
Ay şöyle yapmamız gerek. Bastıralım.
Heh, tamam, kafasından bastırıyormuşuz.
Evet.
Tepsiden olmuyormuş. Evet, şimdi son bir tur daha oynuyoruz. 2-1 olduk. Sen kaybediyorsun Minacığım şu an.
Ne? Hayır anne ya.
Ama iki kere sen fırlattırdın. Ben mi fırlattırdım ya?
Sen bir kere fırlattın.
Ben bir kere fırlattırdım.
Ha, bu sefer
Sen iki kere fırlattırdın. Hadi çevir bakalım.
oh hediye.
Hediye geldi. Bana veriyorsun. Ver bakalım bir tane.
İki tane olsun.
Bir tane veriyorsun canım. Bir tane.
Hayır. Üç tane olsun.
Bir tane, bir tane.
Ay, üç tane olsun.
Ama oyunun şeyini bozmayalım, kuralını.
Lütfen ya. Bunu da koy.
Bir tane koyduk. Hadi tamam, seni mi kıracağım? Bir tane daha koyuyorum. Mina çok istedi.
Bunu da koy.
Hadi bunu da koyayım ama sana şey oluyor, ağırlık olacak şimdi. Hadi çevir bakalım. Ben çeviriyorum. Ne geldi? Bu ortada oldu. Bir geldi. Bir tane koyuyorum. Şimdi sen çevir bakalım.
Bana domates.
Sana da bir geldi.
Ben de domates.
Tamam. Şimdi ben de fırlayacak galiba bu. Bana da bir geldi. Şöyle domates koyalım. Ha, fırlamadı. Mine'ye de bir geldi.
Hayır, o ortada oldu ama.
Tamam, bir daha çevir. İkisi de bir ama fark etmez.
O.
Bir, evet. Ay, ben de fırlayacak galiba bu. Çok doldu çünkü. Bir daha çevireyim, kamerada gözükmedi. İki geldi. Ben de fırlayacak. Kesin ben de fırlayacak arkadaşlar. İki tane koyuyorum şimdi. Ay evet, işte daha ikinciyi bile koymadan fırladı ya.
Ben de iki tane fırlattım arkadaşlar.
Evet. 2-2 berabereyiz Minacığım. Hınzır kedi bana hınzırlık yaptı. Ah hınzır kedi ah. Evet, oyun güzelmiş arkadaşlar. Biz beğendik.
Evet.
Güzel vakit geçiriliyor. Eğlenceli bir oyun. Ağzında domates. Evet, bu kedi ayrıyetten çok daha obur herhalde.
<laughs> O bu evet.
Evet, yiyor sürekli bir şeyler. Evet arkadaşlar, bir videomuzun geldik.
Videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye. Bye.
Bye bye. Öpüyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.